Merhaba arkadaşlar, Oyuna Gel kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz bu arabayı inceleyeceğiz. Evet, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle ben bir oturayım. Gördüğünüz gibi arabamız böyle. Arkadaşlar, ben ilk önce kumandasını göstermek istiyorum. Şöyle şu kadar uzayan bir anteni ve kumandası var. Böyle kapatalım. Kumandasında şöyle go back yazıyor. Şöyle go demek oluyor. Şöyle back oluyor. Böyle Sterling yazıyor burada. Right, left oluyor. Right oluyor. Evet arkadaşlar, kumandamız böyle. Şöyle kapatayım. Burada pil giriş yeri oluyor. Şeyim düştü hemen, kapağı düştü, onu alayım. Kapağını takıyoruz. Arkadaşlar, çalıştığını anlamamız için şuradaki yerde kırmızı falan yanacak. Evet, bu böyle. Şarj cihazımızı gösterelim. En son bunu nasıl takıldığını göstereceğim. Şöyle bir prizimiz var. Şöyle göstereyim. Kablomuz bu kadar. Çekelim böyle. Giriş yeri böyle bir şey. Şu kadarcık. Böyle. Evet, bunu da bir kenara koyalım. Ve geldik arabamıza. Arkadaşlar, biraz üzerinde lekeler var. Onun için özür diliyorum. Evet arkadaşlar, arabamız böyle. Gördüğünüz gibi. Şöyle hızlanınca önünde ışığı yanıyor bazen. Ben size birazdan gösteririm. Arabamız arkadaşlar, şöyle arkadan falan bakalım. Şöyle arka bakış, üst bakış, ön bakış, şöyle yandan bakış. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle tekerlekleri, arka teker, ön teker, farlar, böyle sağ, sol far, sağ far. Şurada motoru var. Şöyle içi işte, içi gözüküyor şuradan. Şöyle. Sonra altına geçelim. Altında şöyle tekerlekleri döndüren şey var. Mesela tekerler döndü. Tekrar ortalayayım.
Böyle sonra arkadaşlar burada on off on off tuşlarımız var. Şöyle ikisini, burada vida vardı, ben bunu söktüm. Şöyle şunları açtığımızda böyle bir şey var. Batarya gibi bir şey var. Bu buradan çıkıyor. Size söyleyeceğim en son. Bu Kore malı bir ürün. Yazıyor ki Nai CD EE yani AA 500 M AH yazıyor. Ya bilmiyorum, tam okuyamadım. 6 volt yazıyor. İçinde toplam 1, 2, 3, 4, 5 pil var. 5 pilin toplam şeyi 6 volt. Şöyle ben size göstereyim. Belki siz okuyabilirsiniz. Şöyle bir pil. Şurada da DC 6 volt yazıyor. Görebiliyor musunuz? İçinde şurada DC 6 volt yazıyor. Evet arkadaşlar, arabamız böyle. Şimdi ben bir de bunu masada bir süreyim. Evet, şu an bir ben kumandayı şey yapayım ben. Kumandamızı çalışıyormuş. Baktık. Evet, kumandamız arkadaşlar, benim pilimi değiştirdim. Evet. Değiştirdim. Şimdi bunu 10 yapıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi dediğimi anlayacaksınız. Şu farlara bakın. Böyle bakın, tekerlerin hızı böyle. Bir de şurada azıcık gidip gelelim. Şöyle tutayım ben. Ya da böyle. Şuradan çekeyim. Şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir şey arabamız. Başka videolarda ve başka kutu açılımlarında görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.